Okuldan sonra balo hazırlıkları için bir toplantımız olacak belki. Geç çıkacak gibi olursam sana haber veririm. Duydun mu dediğimi?
Duydum.
E niye cevap vermiyorsun?
Soru sormadın ki.
Bülent. Günaydın Pelin. İyidir. Geç kaldın, çıktık evden, yoldayız. On dakika önce arasaydın konuştururdum Behlül'le.
Ben de konuştur.
Şşt. E gece sen arasaydın. İyi iyi. Yorgun da o kadar. Nasıl mutlu oldum onu karşımda görünce bir bilsen. Özlemiştim tabii. Çok keyifli bir geceydi ama. Oo, anlatırım. Bugün basın toplantısı yapacak babamla birlikte. Yayınlanır tabii. Haber verecekler, okulda izleriz. Tamam, hadi görüşürüz.
Behlül'ün macerasını mı merak ediyor?
Evet. Beşir? Beşir ne oluyor, yavaş? Ne yapıyorsun, kendine gel.
Pardon. Tamam. Öndeki adama sinir oldum.
Sen tersinden kalkmışsın bu sabah galiba, bir tuhafsın. Ne? Allah Allah.
Nihal.
Beşir? Ne oldu? Nereye bakıyorsun öyle?
Hiçbir yere.
Sabah da çok durgun gördüm. Bir şey mi var?
Hayır, size öyle gelmiş.
Konuşmak istersen dinlerim.
Bütün garajı temizledim, aletlerin bakımını yaptım. Yoruldum, hepsi bu.
Nihal mezun olunca bir araba daha çıkacak başına. Üniversite sınavına girsin de direksiyonda çalıştıracaksın onu. Hadi kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Beşir! Hemen çıkacağım. Arabayı diyorum, çevir çıkacağım.
Defol git.
Bir şey mi söylüyorsun?
Yok bir şey.
Ne biçim ses tonu bu?
Defol git başımdan.
Ne? Senin kafana güneş mi geçti? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Gerizekalı ne diyorsun?
Dün gece sizi gördüm.
Bu çiçekleri ben sulamasam kimsenin sulayacağı yok. Aa, koş Süleyman, Süleyman koş.
Aa! Baba koş!
Dur. Gidiyorum.
Dün gece balkonda olanları biliyorum.
Behlül Bey. Beşir. Ne oluyor?
Yok bir şey. Tamam.
Bir yanlışım var.
Tamam dedim, konuşuyoruz.
Beşir.
Süleyman Efendi lütfen.
Hadi.
Ay aklım çıktı, ne oluyor ayol?
Ne oluyor? Neye bakıyorsunuz?
Hadi içeri. İçeri. Hadi.
Onun masumiyetine acımıyorsun hiç. Sana zaafını kullanıyorsun.
Ne diyorsun sen be?
Küçücük bir kız o daha. Yazık değil mi ha? Yazık değil mi? Nihal'in duygularından faydalanıyorsun.
Nihal mi?
Öpüşüyordunuz, gözümle gördüm.
Sen gördüğünü yanlış yorumlamışsın. Bu çok masum bir kucaklaşmaydı. Döndüğüm için mutluyduk ikimiz de. Sarıldık. Evet. Ne var bunda? Dostça, kardeşçe bir şey. Böyle düşündüğüne inanamıyorum.
Nasıl rahat yalan söyleyebiliyorsunuz? Hem nişanlınıza, hem Nihal'e, amcanıza. Nasıl rahat kandırıyorsunuz insanları?
Ee kendine gel! Böyle bir şey olabilir mi? Deli misin sen? Geri zekalı! Saçma sapan düşüncelerini kendine sakla.
Adnan Bey duysa ne hale gelir kim bilir.
Bana bak. Aptallıklarınla kimseyi huzursuz etme. Senin canına okurum.
Söylemeyeceğim. Sizden çekindiğim için değil. Sırf Nihal'i güç durumda bırakmamak için. Onu babasına karşı utandırmamak için söylemeyeceğim. Siz umurumda bile değilsiniz.
Bir kere daha söylüyorum sana. Düşündüğün gibi değil.
Koş gidiyor. Gidiyor.
Bir dakika, bir dakika.
Evladım sen nereye?
Bir yanlış mı oldu beyefendi? Bir terbiyesizlik mi yaptı?
Önemli değil Süleyman Efendi.
Hayır bilsem cezasını veririm.
Önemli değil. Gerçekten hallettik. Problem yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.